Diyor, kafamı soktum kumun içine. Dedim ki ben gizlendim. Öyle zannediyor. Ama korkunun ecele faydası yoktur derler. Sen yine söylemeye, anlatmaya devam et. O kızdığı zaman dersin ki ya ben Allah'ın ayetlerini söylüyorum. Allah'ın ayetlerini söylemek suç mu? Peygamberi taşladıkları gibi sen de beni mi taşlayacaksın diye ara sıra hatırlatırsın ona. Her insanın bir kırılma noktası vardır. O da bir gün gelir, bir olayı rastlar, bir başkasıyla da karşılaşır. Galiba Nurşen'in anlattıkları doğru demeye başlar. Böylece sen hedefine ulaşmış olursun.
İnşallah, inşallah Tevfik abi. Çok isterdim. Çok isterim gerçekten. Ben çok üzülüyorum kendilerine. Yani bir de gerçekleri duymaktan korkmalarına da çok üzülüyorum. Yani keşke biraz açık olsalar gerçekleri duymaya ya da araştırmaya. Araştırmaktan bile korkuyor diyor. Ben diyor neyi araştırayım diyor. Yıllarca insanlar diyor bunu öğrenmiş, bu şekilde kılmışlar namazı beş vakit diyor. Siz mi gerçekleri biliyorsunuz diyor. Bir tek.
Evet. İsmail de bir şey söyleyecek herhalde. Buyur İsmail.
Tevfik abi esasında bu 67. ayeti Bakara 44 ile ben çok böyle yakıştırıyorum birbirine. Çünkü Bakara 44 hatırlarsanız ey iman edenler siz kendinizi unutup başkalarına erdemli olmayı mı öğütlüyorsunuz? Hem de bu kitabı okuyup durduğunuz halde hatırladınız ayeti değil mi abi?
Evet.
Şimdi burada ben bu ayeti şöyle okuyorum abi. Allah diyor ki bak bu Rabbinden sana indirilen emirleri ve yasakları önce sen uygula. Eğer bunları uygulamazsan, hayatına geçirmezsen bu görevini yani bu tebliğ görevini de yapmamış olursun diyor adeta bu ayet. Yani bunu önce sen kendin hayatına geçir ve bu emir ve yasakları yaşa ki ondan sonra tebliğ et. Zaten yaşadığın şeyi zaten otomatikman da tebliğ etmiş oluyorsun. Yani ben bu 67. ayeti böyle okumak istiyorum abi.
Eyvallah. Zaten başka bir ayet daha var ya. De ki ben iman edenlerin ilkiyim.
İsmail Hocam'ın söylediği soru şeyde kaldı. Kısaca bir Ali Rıza Hocam değinseniz. Sizden öncekiler sana ayet vermemizi engelleyen şey nedir diye sorarsan sizden öncekilerin inkar etmesi demişti ya.
Ama işte onu özel bir derste işleyelim dedik ya Süleyman Hocam. Onu Maide suresini bitirince işleyelim dedik. Yani o geniş bir şey o.
Bir saat alır yani.
Ya ölürsek sabaha kadar <laughs> ya ölürsek. <laughs>
<laughs> O zaman bile de ki ya yarım kalır da tam anlayamazsak o da kötü.
Hocam
<laughs>
şimdi sorgu melekleri
Kısaca bir
Ama gerçekten şey bir ayet o yani böyle kırılma noktalarından bir tanesi yani orası.
sorarsa hocam. Süleyman hocam. Sorgu melekleri sorarsa dersin dersimiz yarım kalmış.
Gözün açık mı gider yani ölüversen?
Daha orayı işlememiştik.
yani onlar, ben şöyle anlıyorum, onlar bu sizden öncekiler de aynı şekilde talep ettiler. Onlar da inanmadılar, bunlar da inanmayacaklar şeklinde anlıyorum.
Yok. Başka bir şey. O ayet geniş çaplı bir ayet Süleyman Hocam. Sen tabii böyle hızlı öğrenmesini seviyorsun ama tabii eğer hocam işlemek istiyorsa bir ders daha yapalım o zaman.
Yok kısaca yani onun burada anlatılmak istenen
Bir saat burada kalabilecek miyiz arkadaşlar? Yapalım mı İsra 59'u?
şimdi biz ya burası
Yapalım. Are you ready? Nerede? Bahadır gitti herhalde.
doğru mudur? O zaman bana delil göster falan istemiyoruz. Özünü istiyoruz.
Ali Rıza,
Burada söylemek istediği nedir yani kısaca?
Ben
Ayetlere girmeye gerek yok.
Ali Rıza yapalım. Ali Rıza hocamın son karar Ali Rıza hocamda.
yok yok ben yaparım canım, ben sabaha kadar beraber ders yapalım derseniz gene yaparım.
Tamam. Peki açalım biz.
Hocam delikanlı genç adam.
Tamam.
Hocam bir teneffüs var mıdır arada?
Efendim?
Teneffüs var mıdır arada?
Teneffüsü kendi yapacak.
Yok.
Yok siz yapın canım, ben teneffüse ihtiyacım yok. Bu
Evet Ali Rıza Hocam dinliyoruz.
İsra suresi 59. ayetti. Orada şunu diyor Allah bak. Bizi ayetler göndermekten, öncekilerin onu yalanlamasından başka bir şey alıkoymadı. Bak Kur'an'da ayet kelimesini kullanırken savaşa ayet demiş, barışa ayet demiş, helaka ayet demiş, efendim insanların kendisine ayet demiş, sineğe, efendim güneşe, aya, yıldıza, ne varsa var olan her şeye ayet demiş.
İnsan ayet.
Bize ayetler göndermekten öncekilerin onu yalanlamasından başka bir şey alıkoymadı. Burada bir örnek veriyor. Semud'a dişi deveyi görünür bir mucize olarak gönderdik. Fakat onlar bununla zulmetmiş oldular. Yani bir Salih kavminden söz ediyor Kur'an. Salih kavminde ne yaptılardı? Yani Salih kavmi işte Allah'ın devesi, dişi devesi diyor. Bak ifade bu aynen böyle. Bir gün su içme hakkı devenin, bir gün su içme hakkı da sizindir diyor. Burada bu Arapça bilmeyle eğer bu Kur'an anlaşılmış olsaydı su içme hakkının ne demek olduğunu 100 sene, 1000 sene çalışsalar bunu bulamazlardı. Orada devenin bir yaratılış görevi var. Sizin de bir yaratılış göreviniz var. Siz evrendeki bütün varlıkları sizin emrinize amade kıldım. Onların görevi size hangi bir varlık olursa senin emrettiğin yönde sana hizmet sunmasıdır. Yani devenin görevi nedir? Doğurganlığından, yükünden, etinden, tüyünden, gübresinden insanlara Nimet sunması, hizmet sunmasıdır. Ama bunlar Semud'a dişi deveyi görünür olarak gönderdik ifadesi. Fakat onlar bununla zulmetmiş oldular. Zulüm nedir? Allah'ın koyduğu bir değeri değerinin altında ve değerinin üzerinde bir yere taşımaya zulüm ifadesi kullanıyor. Buradaki zulüm deveyi kendi bulunmuş olduğu konumun üzerine haşa Allah'ın denginde bir yere taşımak, Allah'a ortak koşmaya doğru götürme anlamında kullanmış Kur'an.
Ben anladım hocam. Ben sorumun cevabını anladım. Tamam.
Şimdi bir dakika.
Ben açımdan teşekkür ederim hocam.
Şimdi buradaki olay da bak bize ayetler gönder. Eğer son Nebi Resul'e de eğer bu şekilde gelen peygamberleri yalanlayıp Allah'ın koyduğu değerin üzerinde ineğe, deveye, efendim ata, değişik yaratılmış olan varlıklara, insanlara bir değer vermiş olsalar da onlar yine o peygamberin kavmi de helak olacaktı. Yani burada bize ayetler göndermekten alıkoyan, yani helak olma olayını, helak olduğu zaman bir toplum ne oluyor? İlahi mesajdan nasibini almıyor. Son Nebi Resul'ün kavmi de böyle helak olmuş olsaydı yine Allah peygamber göndermeye devam edecekti. Arkasındaki ayette önemli bir şeyden bahsediyor. Oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. Yani biz güç ve kuvvet olan üç tane ayetten bahsediyor burada. Birisi helak olma ayeti, birisi deve ayeti, hani buradaki hani dişi develer, gebe develer yalnız başında o kıyamet sahnesinde yalnız başına bırakıldığı zaman ifadesi kullanıyor. İşte devam ediyor. Biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz. Hani yine İsra suresinin 60. ayetinde diyordu. Hani biz sana muhakkak ki Rabbin insanları çepeçevre kuşatmıştır demiştik. Sana gösterdiğimiz o rüyayı insanları denemek için yaptık. Kur'an'da lanetlenmiş ağacı da biz onları korkutuyoruz. Fakat onlar da büyük bir azgınlıkla başka bir şeyi arttırmıyor. Yani o lanetlenmiş ağaç dedi, sana gördüğümüz rüya diye bahsederken son ayetin İsra suresi 59. ayetin son kısmında biz ayetleri ancak korkutmak için, yani biz O son Nebi Resul'ün o çaba ve gayreti ve ona destek veren toplumun gayretiyle onları güç ve kuvvet haline getirdik ve onu hayal edip düşlüyordu. Zalim olanların zulmü ortadan kaldırılmış, mazlum olanlar korunmuş, aç olanlar yedirilmiş, içirilmiş, çıplak olanlar giydirilmiş, her türlü sıkıntıdan o toplum esenliğe kavuşturulmuş. Yani böyle bir topluluğu eğer o helak olmaya devam etseydi, gelen peygamberleri yalanlamaya devam etselerdi, kesinlikle <clears throat> bu hal gerçekleşmezdi. Biz bunu değiştirdik, yerine helak edilmemiş bir toplum gündeme geldi. O peygamberin çaba ve gayretleriyle ve böylece insanlık bir nefes aldı mesajını veriyor. Ama genelde bütün müfessirler bu ayeti açıklarken <clears throat> Allah geçmiş peygamberlere mucize vermiş. Zaten beni değiştiren bu ayet olmuştu. Ama son peygambere mucizeyi ahiret aleminde kapanmış yere kesinlikle secde Allah'ım sen benim ümmetimi kurtarmadıkça ben kafamı buradan kaldırmayacağım demiş. Allah da ey Resulüm müjdeler olsun, senin ümmetini kurtardık, kalk diye ifade ile anlatıyorlar. Oysa yine bu ayeti açıklarken başka bir ayette Kamer suresi 1. ayette kıyamet yaklaştı, ay da yarıldı. Bu ayeti açıklarken aynı Mevdudi, ben tefsir okurken bunu fark ettim. Aynı Mevdudi Allah'ın Resulü bir işaret ediyor aya, ay ikiye ayrılıyor. Bir taraf yarısı sağ tarafından, yarısı sol tarafından, şu ifadeye bak. Koynundan çıkıyor, gökte birleşiyor. Ya ay bir insanın koynundan çıkar da gökte birleşir mi? Buna da bir topluluk inandı diyor. Ben dedim bir daha bugün Kur'an'ın dışındaki tefsirleri okumayacağım dedim. Ve ondan sonra da Kur'an'ı anlamaya kendim çalıştım. İşte 41 yıldır da çalışıyorum.
Ali Rıza Hocam, Ali Rıza Hocam, şimdi diyorsunuz ki arkadaşlar kendiniz oturun, anlayın, uygulayın, doğruyu bulun, yapın diyorsunuz. Ama öbür taraf için de şöyle kolay bir şey var. Nasıl olsa peygamber bizim için dua etmiş. Biz de elhamdülillah Müslümanız diyoruz. Nasıl olsa o bizim yerimize dua ediyor. Bir şekilde cennete gideriz. Ufak tefek de hatalarımız varsa cehenneme gider, birkaç kere yanar. Oradan da cennete gireriz. Yani siz zor olanı tavsiye ediyorsunuz millet ama.
Şimdi <clears throat> Mehmet Hocam, burada ben şunu diyorum. Kesinlikle hani Allah kesinlikle dünya hayatında İnsanların karar verdiği yöne müdahale etmiyor. Kader demek zaten ergenlik yaşına geldiği zaman iki tercihten insan birini kendi kararıyla tercih ediyor. Hangi tercihi kullanmışsa o tercih yönde çaba ve gayreti onu cennete ve cehenneme götürüyor.
Evet.
Olay bu değil mi? Kesinlikle Allah kimseyi saptırmaz, kimseyi hidayete götürmez, kimseyi bağışlamaz, kimseyi hidayete de erdirmez.
Aynen öyle.
Cennete de atmaz, cehenneme de atmaz. İnsan bu sermayeyle, Allah'ın ortaya koyduğu sermayeyle cennete ve cehenneme gider, bağışlanır ve sapar. Kesinlikle Allah'ın özel bir müdahalesi yok. İşte burada peygamber aya işaret etmiş. Yani mucizeyi soruyorlar peygambere. Allah da diyor ki, peygamber üzülüyor kendisine mucize verilmediğinden dolayı. Allah da diyor ki, yetmiyor mu senin elindeki şu kitap? Şu kitapta hangi bir şey eksik de insanlar başka bir şeyler arıyorlar? Var mı eksik bir şey?
Hocam
İşte hocam onu anlamak için
sonra İsra 59'daki İsra 59'u şöyle anlamamız lazım galiba. Siz çok güzel izah ettiniz de belki arkadaşlar için şu da faydalı olabilir. Ben kendisini pek sevmem ama Edip Yüksel'in çevirisi burada galiba en doğru meal olmuş. Aslında diyor ki bu ayette biz insanları ayetleri inkar ettikleri sürece helak ederiz. Yani diğer çevirilerin tamamında biz insanları artık helak etmiyoruz. Daha önceleri bunu çünkü yalanlamışlardı, artık helak etmiyoruz gibi anlaşılıyor meallerde. Ancak burada Allah'ın dediği şey, çünkü bakın burada yani illaki kelimeye gireceksek ve ma diyor, olumsuz, olumsuzun olumsuzun olumsuzu, bakın ve ma diyor, arkasından alıkoyan diyor. Yani ma olumsuzdur. Alıkoymak da olumsuzdur. Bir de altta illa var. Bu da olumsuzdur. Üç tane bakın, üç tane olumsuz kelime var. Yani olumsuzun, olumsuzun, olumsuzu kullanıldığı için bunu çevirememişler.
Kesinlikle.
Bunu meale aktaramamışlar insanlar. Yanlış aktarmışlar. Bir tek Edip Yüksel doğru aktarmış birazcık meali. Ali Rıza Hocam'ın dediğine çok yani yakın, belki o çevrilebilir. Gerçi ben Edip Yüksel'i sevmem yani, bu arada söyleyeyim onu yani kesinlikle beğenmem kendisini ama
Demek ki bunun mucizeyle bir ilgisi, uzaktan yakından alakası yok.
asla ve asla yok abi.
Bundan öncekiler ya Allah'ın ayetlerini çarpıtmışlardı, yalanlamışlardı, sapmışlardı ve onlar Allah'ın ayeti gereği helak olmuşlardı. Bundan sonra ise efendim
Yine ederiz. Yine ederiz diyor Allah. Yani inkar edersiniz helak olursunuz diyor abi.
Evet. Yani inkar ederseniz helak ederiz.
Yani bak Edip Yüksel'in mealini size okuyayım.
Evet.
Öncekilerin onları yalanlamış olması bizi ayetler göndermekten alıkoymadı. Yani onları helak etmekten alıkoymadı öncekilerin. Sizi de alıkoymaz.
Kavrayabilmiş.
Siz de olmazsınız.
Evet.
Yani siz bunun dışında değilsiniz. Orada bakın illa illa siz de bunun dışında değilsiniz siz de.
Zaten Edip tanırım, Edip Yüksel mucizeye inanmayan birisi.
Şimdi benim buradan anladığımda aslında Allah müminlere, Müslümanlara güzel bir haber veriyor. Sizden öncekiler peygamberleri, ayetlerimi yalanladılar.
Evet.
Onlar helak oldular. Siz yalanlamadığınız için ben size helak ayetini vermem, göndermem, sizi cehenneme atmam diyor. Ve örnek veriyor. Kim yalanladı, kim helak oldu? Semud kavmini örnek veriyor. Ve oradan yola çıkarak da oysa biz ayetleri ancak korkutmak için gönderirdik. Devlet ayetine, yani Semud'un dişi deve üzerinden elde ettiği gücü zulümde kullandığı için, kötü yolda kullandığı için oysa biz ayetleri ancak korkutmak için göndeririz diyor. Allah Resulü güç oldu, devlet oldu, ne oldu? Gitti onun bunun malına mı çöktü? Zulüm mü yaptı? Hayır. Ama zalimlerin karşısında durdu. İşte burada devletle alakalı bize stratejik bir yöntem de gösteriyor. Güç kuvvet olduğunuz zaman ben Ukrayna'ya çökerim, Suriye'ye çökerim. Bu değildir diyor. Ben bu ayeti bunun için vermiyorum size diyor. Ne yapacaksın? Çökenleri korkutacaksın. Mesela bugün biz gerçekten çok büyük silahlarımız, gücümüz olsaydı muhtemelen çıkıp Rusya'nın karşısına diyecekti ki bir dakika kardeş yapamazsın. Vururum seni, öldürürüm, yok ederim. Veya Suriye'ye geldiklerinde Amerika'sına, Fransa'sına böyle diyecektik. Ama diyemiyoruz. Niye? Gücü yok. Yani Allah devlet ayetini bu iş için veriyor. Dolayısıyla burada mucizelerle alakalı uzaktan yakından hiçbir alaka yok.
Evet. Yakında.
Devamındaki ayette de zaten sana gösterdiğimiz o rüyayı insanları denemek için yaptık derken neydi peygamberin rüyası?
Şimdi şöyle bir soru çıkıyor. Peki hocam.
Mekke'de insanlara anlatıyordu ama sürekli hakaret yiyordu. Kimse çevresine gelmiyordu. Korkuyorlardı. Gidip orada putları deviremiyordu. Niye? Güç yoktu. O gücü ele geçirmek istiyordu. Çok istiyordu onu. İşte rüyası buydu. Nerede ele geçirdi gücü? Medine'de ele geçirdi. İşte birinci ayette de kulumuzu bir gece Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya yürüten Allah'ın şanı yücedir derken bunu anlatıyor aslında. Yani gece yürüyüşü hicret anlamına geliyor.
Şimdi
Musa'da da vardır gece yürüyüşü, Lut Aleyhisselam'da da vardır gece yürüyüşü. Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman Allah burada müminlere bizi Helak ayeti göndermekten öncekilerin onu yalanlamasından başka bir şey alıkoymadı. Yani öncekiler yalanladı, helak oldu ama siz yalanlamadınız. Medine'de devlet kurdunuz. Peygamberin yanında olduğunuz sürece ben sizi helak etmem diyor Allah. Enfal suresi 33'te de bunu söylüyor. Diyor ki sen içlerinde bulunduğun sürece Allah onları azaplandıracak değildir. Ne demek bu? Peygamber var diye değil. Onlar peygamberin etrafında toplanıp birlikte hareket ettikleri sürece ben onları azaplandırmam diyor. Burada da aynısını söylüyor. Onlar seninle birlikte hareket ettikleri sürece ben onlara helak ayeti vermem. Ama öncekilere verdim bunu diyor. Niye onlar yalanladılar? Yani şey bunu anlatıyor İsra 59.
Şimdi bu ayet bir şey daha anlattı. Tevfik Hocam farkına vardınız mı bilmiyorum. Tevfik Hocam.
Tamam söyle ne, bir şey daha derken ne? Ben bilmiyorum.
Kısa sürede bir şeyi anlayabilme kapasitesinin olduğunu da anlatmış oldu. Hani az önce dediniz ya, sen çabuk öğrenmeyi seviyorsun. Çabucak da öğrenilebiliyormuş. Eğer birikimin varsa bir leb demeyle leblebi anlıyoruz sevgili hocam. Bunu da anlatmış oldu bu ayet.
Yok.
Ama ekip iyi abi, ekip iyi.
Yani şu andaki daha önce bilgiler olmasa bunları hemencecik kavraması mümkün değildi.
Yani Ali Rıza Hocam'ın yarısını,
Anlamayan yok.
Mesela gece yürüyüşünü daha işlemedik. Aslında onu da burada işlememiz lazım.
hocam onu işledim ben biliyorum. Yani Ali Rıza Hocam'ın yarısında, konuşmasının yarısında anladım zaten. <laughs> O yüzden ben şimdi kafam takılacaktı gece. Belki bu konuda biraz bencil düşünmüş olabilirim ama bilmiyorum, öğrenmeyi seviyorum. Yani niye yarına bırakayım ki? Bir kelime söylesen gerisini çıkaracağım zaten. Açıkçası ben bu ayeti tam manasıyla şey yapmamıştım. Ben öbürkülerin inkar ettiğini, sizlerin bunların da inkar edeceğini, onun için Allah'ın böyle bir şey vermeyeceği şeklinde ama bu oturdu yani. Allah razı olsun.
Allah söylemez.
Hadi Şevki daha rahat uyursun artık.
Evet. Yok siz rahat uyuyun. Ben niye? Ben rahat uyuyorum zaten. <laughs>
Ya uyku tutmazdı diyordun ya.
<laughs> Bizdeki de şey, Kur'an böyle bir hastalık bizdeki.
Yok İsmail Hocam mutmain oldu mu diye onu soracaktım.
Gitti galiba o.
Yok yok duruyor.
Yok, burada.
Ha.
İsmail burada. İsmail daha saat 11 bak. Çıkıp bir yürüyüş yapabilirsin, gece yürüyüşü yani.
Değil mi abi? Sabaha kadar yürürüm. Ay, gün aydınlanana kadar.
Tabii nasıl olsa emeklisin.
<laughs> Bugün çok yürüdük abi. İnsanlar canımız çıktı. <laughs> Baya baya yürüdük yani.
İyi yapmışsın.
Baya hep seni andık ya.
<laughs> Allah razı olsun, sağ olasın.
Vallahi öyle. Abi sen böyle bir yolunu bul da gel bir ziyarete bizi ya.
Peki.
Bak evimiz müsait.
Hayırlı geceler herkese.
Tamam, tamam inşallah. Peki.
Oldu, selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Hayırlı geceler. Allah razı olsun.
Hayırlı
Hadi Allah'a emanet olun. Aleykümselam.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun diyorum.